Futbolumuzda bahis gölgesi ve hakikat perdesi. 10 kişi kalmış bir takımla baskı yapmak, gol atmak, maçı çevirmek, maçı tutmak. Hatırlıyor musunuz? Bu Galatasaray'a özgü bir refleks, bir karakter göstergesi. Ama Beşiktaş cephesinde işler öyle değil. Şimdi herkes Orkun'un sorumsuzluğunu konuşuyor ama aslında konuşmamız gereken kişi Sergen Yalçın'ın sorumsuzluğu. Çünkü maçın 2-0 olduğu anlarda bir teknik direktörün üstelik de haklı bir kırmızı karta o isyanı insana akıl almaz dedirtiyor. Ama işin başka bir perdesi var. Bir taraftar maç sonrası çekilmiş bir videoda telefonunu gösteriyor ve Sergen Yalçın kırmızı kart görür mü bahsi açılmış, oran 1'e 1000. Maksimum oran 1'e 1000 deniyor. Tam ben bahisleri anlamıyorum ama düşünebiliyor musunuz? Bu bilgi doğruysa sadece Beşiktaş için değil, Türk futbolu için de alarm zilleridir bu. Sergen Yalçın işin içindedir, etkilidir, olaydır demiyorum. Ama bir bahis şirketinin Türkiye'deki bahis soruşturmaları da söz konusu olduğu bir dönemde hem de o gün maçı olan bir hocaya kırmızı karta 1'e 1000 veriyorum diyerek reklam yapılması ve şu anda o bahis şirketinin görselleri sosyal medyada paylaşılıyor, şeyleri gizlemeden. Bahis şirketinin ismi gizlenmeden. Yani zekice bir hamle bu bahis şirketi açısından. Ama bu zekice hamleye yol açan olaylar ne? Şimdi bunları da inceleyeceğiz. Belki de bahis şirketi krizi fırsata çevirip reklamını yapıyor ama Sergen Yalçın da yapmaması gerekeni yapıp gereksiz kırmızı kart görünce senaryo, bahis şirketinin senaryosu bir anlamda canlanmış oluyor. Bu bir öngörü mü yoksa başka bir şey mi? Umarım yanlış bilgidir ama değilse Sergen Hoca kırmızı kart sadece hakeme değil adrese teslim görmüş olur. Bu gibi olaylar giderek çoğalacak, yakında at izi it izine karışacaktır. Evet, Orkun'un kartı doğru ama ölçü kaçtı. Nerede kaçtı ölçü? Bu olay yaşanırken bir yandan da bahis skandalı konuşuluyor. Artık her görülen kırmızı kartta, her verilen penaltıda, her verilen sarı kartın sayısında hemen bahis şirketlerin bahisleri akla gelecek. Temiz insanlar lekelenecek, kirli insanlar bundan kazanç sağlayacak. Bunları neden anlatıyorum? Yasa dışı bahisten yargılanan bir yayıncı, bahisin reklamından yargılanan bir yayıncı, şimdi aynı zamanda Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran. Onun sahibi olduğu tuttur.com kapatıldı ama sahibi olduğu dönemde ne kadar bahis aldı, kaç hakem üyeydi ona, nasıl döndü olaylar, bunların toplumun bilmesi lazım. Şimdi de bahisle anılan bir teknik direktör var. Beşiktaş teknik direktörü. Öyle az buz değil. Sergen Yalçın'ın bahisle arasının çok iyi olduğu fıkralara, videolara konu olacak kadar yaygın şekilde paylaşılıyor. Durumların bu şekilde paylaşıldığı bir teknik direktörün Beşiktaş yönetimince seçilip Beşiktaş'ın başına getirilmesi de biraz kinayeli bir durum değil mi? Futbolumuzun umudunu, güvenini, temiz sayfalarını bir bir kirletiyoruz. Soruyorum şimdi size, hakemlere 140 gün mahrumiyet verip iş bitti mi diyecek Türkiye Futbol Federasyonu? 140 gün demek gelecek sezona bunlar yine hakemlik yapacak anlamına geliyor.
3700 futbolcu bahis oynamış deniyor. Bu sayı buzdağının görünen yüzü olabilir. O zaman neden açıklamıyorsunuz? Hakemlerin üye olduğu bütün bahis sitelerini neden sergilemiyorsunuz? Ne kadar para yatırmışlar? Ne kadar kazanmışlar? Nasıl bir endüstri dönmüş burada? Bunları neden gizliyorsunuz? Üstü örtülü bir şekilde sadece 3700 futbolcu, işte 700 hakem, 900 hakem, 150 hakem diyorsunuz. Saçma sapan cezalar veriyorsunuz. Eğer gerçekten temiz bir futbol istiyorsak önce sorunlarımızla şeffaflık içinde yüzleşmeliyiz. Tuttur.com'da kaç hakem hesabı var, kaç futbolcu hesap açmış ve bunların yaklaşık oynadıkları bahisin tutarı ne? Ya da diğer bahis sitelerindeki tutarlar ne? Tekrar soruyorum, bu siteler hakemlere ya da oyunculara bonus vermişler mi? Karşılıksız para hediye aktarmışlar mı? Miktarların hepsinin bilinmesi gerekiyor. Hak mahrumiyeti cezası vermek yetmez. Bunlar açıklanmadan TFF'nin verdiği hak mahrumiyeti cezalarının bir anlamı yok. Bir şirkette hırsız yakalanınca 6 ay uzaklaş sonra dön devam et işe der misiniz? Aynen bu oluyor işte. Bu hakemler 149 gün sonra aklanıp mı gelecekler? Vicdanları temizlenip, arınıp, ahlak pusulaları mı düzelecek? Ne olacak? Saçmalık değil mi bu? Bu hırsızlığa göz yummak, yolsuzluğa kapı aralamak demek. Türk futbolu bu kangrenleşmiş yapıdan kurtulmadıkça Avrupa'da da kendi liginde de başını kaldıramaz. Biz futbolu sevenler artık kirli oyunların sona ermesini istiyoruz. Temiz bir futbol, şeffaf bir yönetim ve hesap verebilir bir sistem. Çok mu şey istiyoruz? Bu ülkenin futbolu seyircisiyle, emeğiyle, alın teriyle, sevgisiyle ayak duruyor. Taraftar yemiyor, içmiyor, maça gidiyor. Ama yukarıda dönen bu kirli çarklar bu verilen emeği zehirliyor. Bir gün o seyirciler, taraftarlar tribünlerden de uzaklaşabilir. Ve biz de bu gelişmelere seyirci kalırsak sadece futbol değil, vicdanımızı da kaybederiz.